Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, İmam Ali aleyhisselamın gerçek yaranının kısa olarak tarihini, biyografisini ve onların o mübarek adlarını paylaşmaya, tanımaya ve tanıtmaya çalışıyoruz. İmam Ali aleyhisselamın önemli yaranından, vefalı yaranından biri Abdullah İbni Habbab'dır. Habbab, Hazreti Peygamberimizin sahabelerinden birisidir. Ve Habbab da aynı zamanda İmam Ali'nin yaranından biriydi Hazreti Peygamberimizden sonra. Oğlu Abdullah da aynı babası gibi İslam'a, risalete, vilayete düşkün, hassas, vefalı bir şahsiyetiydi. Özellikle onun kimliğinde, onun hayatında şu cümleler ön plandadır. Habbab, İmam Ali'nin o yaranındandır ki çalışkan, aktif bir insanıydı, ibadeti çok seven bir insanıydı. Allah'la beraber olmayı, namaz kılmayı, ibadet etmeyi kendisi için ilke edinmiş bir insanıydı. Ve aynı zamanda basiretiyle, öngörüsüyle, şecaetiyle toplum içerisinde öne çıkan bir şahsiyetiydi. Ve bundan dolayı İmam Ali aleyhisselamın savaşlarında iştirak etmiş. Cemel Savaşı'nda İmam Ali'nin yanındadır. Siffin Savaşı'nda İmam Ali'nin yanındadır. Ve hatta Siffin Savaşı'nda oluşan Hekemeyn olayında İmam Ali'nin heyeti içerisinde Hekemeyn'in şahitlerinden birisi olarak tarihe geçmiştir. Ve onun özellikle düşüncesini, onun ruhu yapısını aktaran kısa bir öykü ki bu öyküyle de zaten şehit olmuştu. O öyküyü size anlatacağım. Yani Abdullah'ı şehit ettiren, Abdullah'ın ölümüne sebep olan şey İmam Ali'ye olan sevgisi, velayete olan bağlılığı onun şehadetine sebep olmuştu. Tarihte şöyle geçer, eşiyle birlikte Basra'dan Kufe'ye geliyordu. Haricilerin toplandığı bir noktadan geçiş yapacaktı ki bunun önünü kestiler. Hariciler bunu tutukladılar ve getirdiler, işte tanıdılar, bildiler ki bu Abdullah'tır, Ali dostudur, Habbab'ın oğludur. Abdullah'a sordular ki Hekemeyn olayından önce ve Hekemeyn olayından sonra Ali'yi nasıl değerlendiriyorsun? Ali nasıl bir kişiydi? Şöyle iki cümlesi var, siz değerli kardeşlerimle paylaşmak isterim. Diyor ki, Şu cümleyi verdi onların sorusunun cevabında: "Ekulu innehu a'lemu billah minkum ve eşeddu tevgiyen ala dinihi ve enfazu basireten." Ben şunu diyorum ki Ali Allah'ı sizden çok iyi tanımış. O dini koruma noktasında sizden çok öndedir. Ve o basiret noktasında, olay ve hadiseleri görme noktasında da yine sizden çok basiretlidir. Tabi bu cümleleri işittikten sonra döndü dediler ki baban peygamber sahabesidir. Babandan bize bir hadis oku. Tabi bunun üzerine Abdullah o dönemi tamamen aydınlatan ve tahlil eden bir hadis okudu ki bu hadisi Hazreti Peygamberimiz buyurmuş. Ve şunu diyor ki Abdullah, babam Peygamberimizden şunu anlatıyor ki Peygamberimiz buyuruyordu ki benden sonra bir dönem gelecek. O dönemde fitneler oluşacak ve o dönemde insanın kalbi ölmüş olacak. Aynı bedeninin öldüğü gibi. Ve bakın o dönemde insanın kalbi ölecek, aynı bedeninin öldüğü gibi o dönemde bazı insanlar gece mümin, gündüzse kafir olmuş olacak. Bu hadis bunların çok zoruna gitti, çok rahatsız etti bu hadis bunu ve döndü dediler ki seni öyle bir şekilde öldüreceğiz ki benzeri olmasın, farklı bir eziyet, işkence içerisinde seni katledeceğiz. Ve bunun üzerine tabi getirdiler, elini kolunu bağladılar, eşi de yanındadı. Eşi aynı zamanda hamiledir ve şöyle yazar tarih, diyorlar ki bu arada onlardan biri bir hurma ağacından düşen bir hurmayı aldı, ağzına koydu. Arkadaşları itiraz etti. Bu ağacın sahibinin izni olmadan nasıl sen bu hurmadan yedin? Ve diğer taraftan bir arkadaşları bir Hristiyana ait olan bir domuzu öldürdü. Ona büyük tepki gösterdiler. Nasıl bunu öldürebilirsin? Ve mecbur kaldı o domuzu öldüren o hayvanın sahibini bulsun, getirsin ve ondan helallik alsın. Bunları gördükten sonra Abdullah bunlara döndü, dedi ki eğer siz bu işlerin sahibisiniz, bana eman vermiştiniz ki bana bir şey yapmayacaksınız. Bana dokunmamanız gerekiyor. Hayır dediler, seni en kötü bir biçimde katledeceğiz. Ve Abdullah'ın elini kolunu bağladılar. Abdullah'ı çok acılı bir şekilde öldürdüler, şehit ettiler. Sonra eşinin karnını yardılar. Karnındaki bebeği çıkardılar, duvarlara vurup katledip başını kestiler. Ve eşini de öyle katlettiler. Tabii bu kadar vahşi bir toplumun Tabii şöyle diyebilir, devamı bugün ortaya çıkan IŞİD olmuştur. İmam Ali aleyhisselam bu yaşanan öykü kendisine ulaştığı zaman İmam Ali bunları uyarma adına ve bu katilleri teslim etme adına bir kişi gönderiyor. İmam Ali'nin gönderdiği elçiyi de bunları öldürüyor ve İmam Ali bu kez kendisi geliyor. Diyor ki Abdullah'ı kim öldürdü? Topyekün diyorlar hepimiz öldürdük. Ben öldürdüm. O diyor ben öldürdüm. Bu diyor ben öldürdüm. İmam Ali şu cümleyi kullanmış. Andolsun Allah'ın zatına eğer gücüm yetse Abdullah'ı öldürdüğünü iddia eden herkesi kılıçtan geçirip ve onu öldüreceğim. Ve böylece İmam Ali Aleyhisselam karar alıyor hala bunlar ortadan kaldırmaya. Bizim sözümüz İmam Ali'nin gerçek yaranı. Gerçekten bakın orada daha farklı bir söz kullanabilir, daha fazla farklı bir cümle kullanabilir canını kurtarmak için, kendi geleceği için bir takiye bile yapabilir. Bunları yapmıyor. O karanlığın içerisinde gömülmüş ve aydınlık yönleri olmayan bu insanların uyanış noktasında o günü analiz eden bir hadisi okuyor ve aslında tarihe not düşüyor ki Ali'nin yolu bu yoldur. Ali'den daha iyi Allah'ı tanıyan yoktu. Ali'den daha fazla dinine sahip olan kimse yoktu. Ali'den daha üstün hadise ve olayları görüp analiz eden kimse yoktu. Ve biz de diyoruz ki bunlar bizim ve bütün hakkı arayanların ibret örneğidir. Rabbim Abdullah'a, onun babasına ve onların emsalına sonsuz rahmetini, sonsuz lütfunu, selatu selamını ihsan buyursun ve bizi bu İmam Ali'nin gerçek yaranından, ibret alanlardan karar kılsın. Allah'ın emanında olun.